Evet sevgili izleyiciler, sevgili konuklar, yine birlikteyiz. Cumhur Bey, ne oldu sonra? Ayrıldınız. Ne yazık ki ayrıldınız.
Ayrıldık. Üç çocuk bendeydi.
Üç çocuğunuzla baş başa kaldınız.
Evet, evet. Ee, işlerim çok yoğun. Ee, bir şekilde aynı aynı zamanda kuaförlüğün yanı sıra e, bir siyasi
Biraz yüksek sesle konuşursanız herkes çok daha rahat duyar sizi.
şöyle yapayım.
Evet.
Ee, bu sırada ben e, siyasi bir partinin Karşıyaka Başkan Yardımcısıyım. Ee, aynı zamanda e, İzmir T V'de her hafta canlı yayınım var ve e, gazetecilik yapıyorum mesleğimin yanı sıra. İşlerim çok yoğun. Ha, çocuklarıma ne kadar da ben zaman ayırmaya kalksam bu arada bir boşluk oluyordu. Ee, ve e, bir yardımcı almak istedim. Amacım sadece bir yardımcıydı. Ve tesadüfen geçici bir e, süre iş isteyen bir vesileyle tanıştığımız bir bayan işe başladı. Ee, ve e, hakikaten önceleri mükemmeldi. Her şey tam istediğimiz gibi. Yani e, bir evi düşünün, bir hayal ediyorsunuz. O e, hayal ettiğiniz bir aile çerçevesi. Her şey çok güzel. Ee, ve ona verdiğim paralar tekrar geri dönüşüm olarak çocuklarıma harcanıyor. Ee, bu benim hoşuma da gidiyor. Yani bilmiyorum. E, bir de bir laf vardır. Acaba e, bu hatayı nasıl yaptım diye zaman zaman düşünüyorum. E, ateşle barut bir arada durmaz dedikleri bu mudur acaba diye düşünüyorum. İster istemez aramızda bir iletişim oldu ama buna sevgi diyemeyiz, aşk diyemeyiz. Çünkü e, ben ve o,
Bana dün anlattığınız ifadeyi kullanın burada da, hem konuklarımız hem e, izleyicilerimiz duysunlar. Çünkü o çok çarpıcı bir ifadeydi.
peki bir gün bu hanım tarafından hakikaten inisiyatifim dışında gelişen olaylar sayesinde tecavüze uğradım. Bu muydu?
Evet, bunu söylemiştiniz.
Evet. Evet.
Ee, yani akıllara işte durgunluk gelecek bir hikaye demiştim.
Çünkü benim hayatta bir çizgim vardır.
İşte böyle bir şey.
Çizgim vardır. Bir, e, geldiğiniz yeri hiçbir zaman unutmayın mantığı vardır bende. Her şeyim dobra dobra, açık açık konuşan bir insanımdır. Kendimle barışık bir insanımdır. Ha bu arada megalomanlık yapmıyorum. Ee, dediğim gibi evet istemeden bir birliktelik yaşadık. on dokuz
Ama yani bunun adına e, hocam tecavüz diyebilir miyiz?
Hayır canım, yani bir istemeden mi oldu bu?
Ya ben evimde kaldığı sürece böyle bir ilişki istemedim. Öyle bir gözle, öyle bir yaklaşımda bulunmadım. Onu seni seviyorum demedim. Sana şunu vaat ediyorum demedim. Onun bana deyişi senden hoşlanıyorum, beraber olmak istiyorum kelimesi var burada. Hoşlandım ve beraber olmak istiyorum. Ve uzun süre bir evlilik geçirmişsiniz. Ee,
Ama yine mesela kelime biraz ağır, tecavüz kelimesi. İstemeden beraber. Çok böyle arzu etmeden de beraber olduk.
hayır ben orada orada bir benzetme e, mahiyetiyle söylemişim.
Yani e, karnımız Çok açtır.
E, Söylemiştim Esra Hanım'a. Esra Hanım burada söylememi istediği için.
Sevmesek de istemesek de bir yemeği yeriz yani.
Yani dünkünü,
Yani e, burada söylemenizi özellikle istedim çünkü zaten böyle bir şey olmayacağını, olamayacağını vurgulamak adına.
yani ben orada sanki böyle bir misil, misal gibi ben size örnek vermiştim.
Hı hı.
Evet, burada da kullandım.
Evet.
O sözümün de arkasındayım.
Evet.
Dün söylemiştim.
Sonra e, böyle bir beraberlik oldu. Çok e, duygularınızla değil ama e, ifadenize göre e, fiziksel bir beraberlik olarak bu seviyede kaldı bu iş.
E, tabii duygularımla değil, mantığımla yok. Tabii. Tabii, fizi-, tabii, tabii. Evet.
Sonra devamı geldi mi?
İki defa daha.
İki defa daha oldu. Evet.
Ama e,
Herhalde e, diğer seferler için biraz önce kullandığımız ifadeyi e, kullanamıyorsunuz.
kullanamayacağım.
Evet.
Hayır. Kullanamayacağım. Ee, daha sonra o sevecenlik gitti. Büyük kızlarımı bana şikayete başladı.
Hmm.
Küçük kızımı, üstüne toz kondurmadığı kızımı ceza vermeye başladı. Bakın ben anneyle bile, öz anneyle bile çocuklarıma söylenen lafta karşı karşıya gelmişim.
Evet, bir de çocuklarınız o kadar e, küçük değiller. Yani sözden anlamayacak veya böyle işte e, ceza uygulanacak bir durumda değiller ki ceza bile e, bana göre efendim anne ve babaya sorulduktan sonra uygulanması gereken bir şey.
Değil. E, şu anda en büyüğü, en büyüğü yirmi yaşında. Nişanlı, evliliğe hazırlanıyor.
Şimdi burada e, dikkat etmemiz gereken bir husus var. O da şu. Bu bahsedilen e, evde çocuklara bakması için e, aylıklı bir şekilde bir iş anlamında, değil mi? İşe alma anlamında eve geçici olarak gelen bu hanımefendinin yaşıyla e, Cumhur Bey'in kızının yaşı arasında dört yaş var.
Geçici, geçici, geçici. Dört yaş var. Dört yaş.
Ve ben bunu dün sordum, sohbet ederken, konuyu derinlemesine anlamaya çalışırken dedim ki e, Cumhur Bey ne yapmışsınız siz? Yani sormuyor musunuz? Siz Allah aşkınıza biriyle birlikte olacak olsanız, biriyle evlenecek veyahut da ciddi bir ilişkiye girmeye niyetlenecek olsanız sormaz mısınız kaç yaşındasın diye? Ne yapıyorsun? Kimsin? Nereden geliyorsun diye. Cumhur Bey bunları sormamış.
Esra Hanım sormadım. Çünkü öyle bir mücadelenin içindesiniz ki evinize aldığınız
Ama gerekçeniz de ilginçti. Dün bana anlattığınız şey bunu niye sormadınız diye sorduğum zaman e çünkü çok büyük gösteriyordu gibi.
görüntü olarak bakın ha, görüntü olarak büyük gösteriyor.
E şimdi o büyük gösteriyor, siz de olduğunuzdan genç gösteriyorsunuz. Ortada mı buluşmuş oluyorsunuz bu noktada? Böyle mi oluyor?
E şimdi bir dakika, biriyle bir, bir birlikte evlilik yaşarken onun kaç yaşında olduğunu e, yani aa, siz kaç yaşındasınız sizinle beraber olayım e, gibi bir mantık olmaz ki. O anda soramazsınız. Ve ben onu yemin ederim e, ayrı bu tartışmalardan sonra onun e, kızımla arasının dört yaş olduğunu öğrendim. İsterseniz burada resmi var. E, bayanlara gösterin. Buyurun, yirmi üç yirmi dört yaşından gösteriyor yani.
Yok, hiç şimdi resmi falan burada karıştırmayalım. Evet. Demek ki böyle bir şey oldu. Peki sonra?
Sonrası e, en küçük kızıma dediğim gibi annelerine bile kızlara çocuklarıma laf söyletmem, bu konuda karşı karşıya gelmişimdir. Terbiyeleri dışında haksızlığa mazur bırakmam. E, ve dedim ben buraya övey anne almadım. Birlikte olduktan sonra hareketler de değişti. Övey anne almadım. Yardımcı aldım. Yarın güle güle.
Ve gitti.
Ve gitti ama
Beş ay sonra e, hamileyim diye e, tekrar iş yerime geldi. Ha, ben sevindim. Hayırlı olsun dedim, evlendin mi dedim. Ama bir anda mutlu oldum. Hayır dedi. E çok baba yüzde yetmiş beş sensin. E şimdi ben burada bana biraz komik geldi.
yüzde yetmiş beş sensin.
Başka biri de olabilir gibisinden.
Yani bakın orada orada bu bayanın da bir dürüstlüğü var.
Hiç ben böyle bir şey...
Bakın dürüstlüğü var. En azından size çıkmış yüzde yetmiş beş senin diyor. Yüzde yüz de diyebilirdi. E sonra ben dedim, aa, o zaman çocuk olunca yüzde yetmiş beş severim, yüzde yetmiş beş bakarım, yüzde yetmiş beş masraf yaparım. Ya saçmalama dedim. Ya bu yüzde yüzdür kardeşim ya yüzde sıfırdır dedim. Tamam.
Evet.
Eğer bu çocuk doğsun, bütün masraflarını üstlenirim. Benim için problem değil. Ha benimse dört çocuğum olur. E, mahkemeye verirsin. D N A testinde hakikaten benim çıkarsa alırım. Çıkmazsa da ha bana şöyle bir yaklaşımda da bulunsa buna da açığım. Dese ki Cumhur ben bir hata işledim. Bir çocuğum olacak. Ama babasını bilmiyorum veya babası kabul etmiyor. Nüfusuna alır mısın dese bile bile almak insanı kullanarak bir yerlere getirmekten çok daha iyidir.
O zaman alır mıydınız?
Alırdım. Alırdım.
Yalnız Esra Hanım, burada bir şey söylemek istiyorum ben.
Evet.
Şimdi kanunen çocuğun doğumundan önce üç yüz günle yüz seksen gün arasında erkek kadınla cinsel ilişkide bulunmuşsa baba sayılıyor. Bu karine.
Hı hı.
Şimdi siz kullanmak terimini kullanıyorsunuz. Bu bana biraz ağır geldi. Yani o anda kendisi hamile olmadığını bilmi- olduğunu bilmeyebilir.
Evet.
Dolayısıyla da böyle bir açıklama yapmamış olabilir. Ve daha sonra sizden ayrıldıktan sonra veya o arada yine bir başkasıyla da ilişkisi olabilir. Dolayısıyla o günleri ayırt edememiş olabilir. Onun için böyle bir yüzde yetmiş beş ihtimalini kullanmıştır ki çok dürüstçe kullanmış.
Başkasıyla da ilişkisi olduğunu vurguladı.
Yani burada kullanılmak terimi bana çok ağır geldi.
Zaten takdir ediyorum, alkışlıyorum.
Çünkü biliyorsunuz bazen hamilelik e, aylarca